Dünyada ve Türkiye'de ve dünyanın ilk yaratılışından şu ana kadar depremler bir doğa olayı olduğu için her zaman olacak ve olmaya devam edecek. Tıpkı yağmur gibi.
Jeoloji mühendisi Fahri Çelik, deprem riskine karşı taş, ahşap ve betonun karışımından oluşacak hibrit yapı modelinin yaygınlaştırılması gerektiğini belirterek betonarme yapılara sınırlama getirilmesi çağrısında bulundu. Deprem gerçeğine karşı yapı sistemlerinin yeniden ele alınması gerektiğini aktaran Çelik, dünyada ve Türkiye'de depremlerin bir doğa olayı olduğu için her zaman olacağını söyledi. Depremlerin tıpkı yağmur gibi bir doğa olayı olduğunu vurgulayan Çelik, bizim yapmamız gereken bu doğa olaylarına karşı önlem almamızdır. İnsanlar her zaman önlem almıştır. Örneğin yağmur için evin önünü kapatmıştır. Yağmur ve soğuk girmesin diye en büyük sorun, en büyük sorunumuz, örneğin insanlar bir dere yatağında ev yapılmayacağını bilir ve dere yataklarından kaçıp yüksek bir tepede evini yapar. Dere yatağında doğal afet olacağını bildiği için bu yüzden tepeye gider. Ama şu an baktığımız zaman depremde insanlar bir çözüm üretemedi ifadelerini kullandı.
Depremde bir doğa olayıdır, yağmur da bir doğa olayıdır, şimşek de bir doğa olayıdır. Bizim yapmamız gereken bu doğa olaylarına karşı insanoğlunun önlem alması lazım. Ve insanoğlu her zaman önlem almıştır. Yağmur için ne önlemi almıştır? Efendim evlerin önünü kapatmış, yağmur girmesin diye, soğuk girmesin diye. Deprem şu anda en büyük sorunumuz, en büyük sıkıntımız, dünyanın en büyük sorunu depremdir diyebiliriz. Örnek bir dere yatağında ev yapılmayacağını insanoğlu biliyor ve dere yatağından kaçıyor. Efendim yüksek bir tepede evini yapıyor. Çünkü biliyor ki orada dere yatağı olduğu için doğa olayıdır. Gelip onu su alır. Onun için tepeye gider. Ama şu anda bakıyoruz, depreme bakıyoruz. Depremde insanoğlu şu anda bir çözüm üretemedi.
Günümüzde yaygın olarak kullanılan betonarme yapılara ilişkin eleştirilerini dile getiren Çelik, peki depremde yıkılmayan evler nasıl yapılabilir diye bir proje düşünüyorum. Muhtemel bir deprem olursa değil 8 şiddetinde 10 şiddetinde dahi olsa evlerin yıkılmayacağını ve kesinlikle toplu ölümlerin olmayacağını söyleyebilirim. Şu şekilde ev modeli önereceğim. Hibritleşme modeli, yani karışık bir ev öneriyorum diye konuştu.
Peki depremde yıkılmayan evler nasıl yapabiliriz diye şu anda bir proje geliştirdim. Ve bu projede şu şekilde bir proje yaptım. Olası bir deprem olursa 8 şiddetinde değil 10 şiddetinde dahi bir deprem olursa evlerin yıkılmayacağını, kesinlikle toplu ölümlerin olmayacağını şu şey burada söyleyebilirim. Yani önereceğim evler şu şekilde bir sistem olacak. Hibritleşme modeli, yani karışık bir evler öneriyorum.
Önerdiği yapı modelinin 2 ya da en fazla 3 kat olması gerektiğini savunan Çelik şöyle dedi.
Yapacağımız evler maksimum 2 kat, en çok 3 kat olması lazım. Ve bu yapılan evlerin %60'ı taştan olacak. Yani kaçtan taştan olacak. %20'si tahtadan olacak ve diğer kalan %20'si de betondan olacak. Ve niçin bu şekilde diyorum? Çünkü deprem olduğu zaman beton suyla tutuşturulduğundan dolayı ne yapıyor? Sallandığı zaman 10-20 darbe, 1000 darbe, hatta 2000 darbe deprem, çünkü çok sert bir şekilde vuruyor. Ne yapıyor? Betonu toz ediyor. Betonarme evler, betondan yapılmış tüm evler olası bir depremde yıkılır.
Peki tahta evler yıkılır mı? Hayır. Peki taş evler yıkılır mı? Taş evler şu şekilde yıkılabilir. Taş evler eğer içine blok şeklinde tahta koyarsan taş evler yıkılmaz. Onun için biz diyoruz ki şu anda Türkiye'nin kurtuluşunun yegane çaresi nedir? Efendime söyleyeyim, hibritleşme, yani karışık ev modeline acil bir şekilde gitmesi lazım. Devletimizden rica ediyorum. Bu beton konusunda bir şey çekmesi lazım. Yani belirli bir sınırlama getirmesi lazım. Özellikle köylerde ve kırsal yerlerde kesinlikle beton evlerin yasaklanması, beton evlerin yerine ne yapması lazım? Efendime söyleyeyim, taş evler ve tahta evler ya da hibritleşme, yani karışık evler yapmasını öneriyorum ve şunu da diyebilirim, kesinlikle bu şekilde evler yaparsak hiçbir insan burnu kanamadan bu şekilde depremden çıkış yapabilir.